Buna çok bunalıyorum. Bunaltıcı sıcak var. Ay yelpaze. Yelpaze. Kendime yapmam lazım. Ha. Ha, hala yanıyorum. O zaman belli bir yerde bir şey var. Belli. Çay. Çay. Bu ne? Soğuk mu sıcak mı? Çay bile sıcak. Su bile sıcak. Ben ne içeceğim, ne yiyeceğim? Bunlar ya soğuk mu? Bu sabun bile sıcak. Ben ne yapacağım? Hiçbir şey yok. Yelpazemi nereye düşürdüm? Yelpazemi düşürmüşüm. Olamaz. Buldum. Yelpazemi buldum. Hemen hemen kendime yapmam lazım. Çok güzel. Evin bir yerinde bir şey var. Hı? Yelpazem de var. Daha serinletici bir şey lazım bana. Mutfak sıcak. Mutfak daha sıcak. Ne yapacağım? Yapacak hiçbir şeyim yok. En iyisi yelpazeyi yapmaya devam edeyim. Aha, klima. İşte klima gördüm. Büyük ihtimalle bir yol var buradadır. Sonunda bu oda soğuk. Klima yokmuş. Ama bu oda soğuk. Çok güzel. Ha. Çok rahatladım. Bunu da yaparsam daha rahatlarım. Ha. Bunu da yaparsam daha rahatlarım. Ha. Uçuşları çok güzelmiş. Ve bu videoda burada sona erdi arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Öbür part 2'de gelecek. O sefer de çok soğuk diyeceğiz. Bye.